Evet sayın seyirciler, haber merkezimize gelen bir haber için yolumuz İzmir Bornova'ya düştü. Counter oynarken sürekli Ruslara denk gelen ve bundan dolayı Rusçayı unutan E S'nin evine geldik. Evet, şimdi gelin bir eve bakalım. Merhaba, müsait miydiniz?
Buyurun, tabii buyurun.
Evet, şu an yanımızda E S'nin babası var ve ona birkaç soru soracağız. Evet efendim, oğlunuz ne zamandan beri Rusça konuşmaya başladı?
Vallahi çocuk geçen sene benim kredi kartımı baba dedi bir oyun alayım dedi. İndirime girmiş dedi. Dedim çocuk üniversite sınavına girmiş. İyi de geçmiş sınavı. Dedim alsın oynasın çocuk. Yazı güzel geçirsin dedim. Sonra odasına kapandı. İki ay hiç çıkmadı. Biz zannediyoruz bu Kütahya'da tıp okuyor. Meğer bu almış odasına ekmek, su, bir de leğen almış affedersin. Hacetini mi gideriyor ne yapıyor belli değil. Bütün gün çocuk orada oyun oynuyormuş.
İki aydır orada olduğunu hiç fark etmediniz mi?
Fark etseydik yani bu batağa düşmesini istemezdim çocuğun. Gerçekten. Bak iki ay geçmiş. Erza bitti. Bu çıktı odadan. Yüzü gözü böyle bir değişmiş çocuğun. Dedik oğlumuzdur helali hoş olsun. Oynasın. Sıkıntı yok. Seneye gider dedik üniversiteye. Sonra bir gün yemekte oturuyoruz. Bu anne yemek diyeceğini bu başka bir dilde konuşmaya başladı. En başta hiç anlamadık. Dedim kendiliğinden geçer herhalde. Sonra bir tanıdık çağırdık. Doktorlara falan götürdük bir şey. Sorduk birilerine tabii. Oğlumuz sonuçta. Sonra bir baktık bu çocuk Türkçeyi tamamen unutmuş. Rusça konuşuyor.
Acılı babasından da öğrendiğimiz gibi E S bir parça ekmek ve birazcık suyla aylar boyunca odasından hiç çıkmamış.
Leğen var bir de.
Bir de leğen var. Efendim şu an E S odasında mı?
En son odasındaydı. Bir bakalım hep beraber gelin.
Блять!
Bak bilet şey diyor. Bilet küfür demek bile galiba. Tam ben de bilmiyorum ama her şey var.
Allah Allah.
Bir sevdası var bunun. Böyle ışık mışık aldı, bir şeyler yaptı. Efe oğlum.
Блять, сука, блять.
Bir de dilerseniz siz bir iletişim kurmaya çalışın. Belki mikrofonu görür, bir ilgisini çeker çocuğun. Bir deneyelim.
Tabii tabii deneyelim. Evet E S, sanırım sadece Türkçe anlayabiliyorsun ama konuşamıyorsun.
Блять, сука, блять. Блять.
Nasıl bu duruma geldin, bize biraz anlatır mısın?
Блять, блять, сука, блять. Блять, блять, сука, блять. Блять, блять, сука, блять, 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 блять. Блять, блять, сука, блять, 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 блять. Блять, сука, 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 блять, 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 сука. Сука, блять.
Peki bu durumdan memnun musun?
Блять, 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 сука, блять. Блять, блять, сука, блять. Блять, блять, сука, сука, сука. Ну, блять, блять, сука, блять, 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 блять. Ну, блять, блять, сука, блять, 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 блять. Сука, сука, блять, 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 сука.
Peki senin gibi sürekli Counter oynayan oyunculara bir tavsiyen var mı?
Блять, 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 блять. Ну, сука, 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 блять, сука, сука. Сука, блять, сука, сука, блять. Блять, сука.
Evet sayın seyirciler, bugün İzmir'in Bornova ilçesine geldik ve E S isimli kardeşimizin dramına şahit olduk. Umarız bu genç kardeşimizin yardım çığlıkları sessiz kalmaz ve bir çaresi bulunur. Şimdi söz stüdyoda.